Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yepyeni sezon dizileri başlamaya devam ediyor. Kaan Çiçekleri dizisinin üçüncü sezon çekimlerine dört pas pastalı kutlama yapıldı. Başrollerini Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in paylaştığı Kaan Çiçekleri dizisi otuz Eylül'de sezonu açacak. Kaan Çiçekleri dizisi dünyanın dört bir yanında fan kitlesi olan e, günlük dizilerin başında geliyor. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in başrollerini paylaştığı dizinin üçüncü sezon çekimleri bugün başladı. Unicle Film ve e, Rain Pictures imzalı dizinin kurucu yönetmeni Levent Türkan'ın ekibe tekrar geri döndüğü dizinin yeni sezonu dört pasta kesileceği kutlandı. Yeni oyuncuların katıldığı dizinin üçüncü sezonu otuz Eylül'de seyirciyle buluşacak. Dizinin yeni bölüm karelerini ve kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Başrolünü Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in paylaştığı e, Kaan Çiçekleri dizisinin oyuncularından muhteşem paylaşımları da sizler için getirmeye devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın. İyi seyirler.